Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge videosu çekeceğim. Eğer gülersem veya tepki verirsem videoyu kapatacağım. Ya zaten video sekiz dakikalık. Siz de göreceksiniz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Hiç izlemedim. Çıkışına bile şey yapamıyorum. Arkadaşlar on abone olmamıza çok az kaldı. Eğer on abone olursak yeni bir video çekeceğim. Sadece bir kişi. Yeni videolar yüklüyorum arkadaşlar. Çoğu kişiniz izliyor. Bir kişi mi like atıyor ya? Bir kişi. Aranızdan bak. yüz kişi izliyor. Bir kişi like atıyor. Videoya geçelim. O kadar komik değil bu. Allah keşke eşek olarak doğursaydı seni. Bunu biliyorum. Bak. Şimdi bir, iki, üç. One.
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim. Bilgisayarı açtım. Aa, götüme kalktı.
Ne alaka abi? Kedi şok. Kediye bak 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 bak. <laughs> Kedi kaçtı. Oha! Oha! Duydunuz mu bir dakika? Olayı ben baştan açacağım. Çocuk artık motor. Belki sesi duymamışsınızdır. Bak son ses. Oha!
Anne.
<laughs> Adı.
Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Ayşe.
Ayşe. Çağır babacığım Ayşe'yi. Çağır oğlum. Ayşe.
Ayşe.
Telefon çalıyor.
Papağanların sesi cidden böyle mi?
O karın seni bir pıt için boş ver.
Selim abi bak bak sese bak. Ne oldu lan? Ahmet ne oldu? Oğlum. Ne oldu Ahmet?
Beden ne?
Oğlum bak sikerim. Lan ben de Sivaslıyım lan. Lan ben de Sivaslıyım.
Ben de Sivaslıyım lan.
Bu ne amına?
Sonradan anladım mantığını.
Bu ne amına? Bu ne amına? Bu ne amına?
Allah. Adını yorumlara yazanın adını kanallarında
Bu ne amına?
Kurak zamanlar geride kaldı.
belirtiyorum arkadaşlar. Okuyorum. Ama kimse de yazmıyor.
Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı. Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar.
Ya deli misin sen dayıcım?
Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var. Bir kulaç daha atsam karadayım. Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor.
Onu akıl hastaneye yatırın. Normal bir sürücü değil o.
Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman. Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor.
Bir hayli pişman.
Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
Aa, bu benim kanalımda da var. Aynı video. İzleyebilirsiniz. Aynısı benim kanalımda da var. Ülkemizin polisi kafayı yedi. Acaba neye gülüyorlar? Onlar gülmüyor. Ne yapacağım?
Mehmet. Mehmet. Çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
O kadar içme Mehmet dedi salak. Bu ne? Ya yapılmaz, hayvan uyuyordu.
Abi çekiciniz var mı? Doğrudur abi, araç nedir? Ne? Ne çekeceğiz ne? Sakso çekeceksin abi. Kapat ecdadını s**.
Pardon.
Geçersin enleri.
Lan o. <laughs> Harbi ben çıkartmıyorum.
Vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım. Sallandım yıkılmadım, tek başıma savaştım.
Lan eve kedi girmiş. Kedi kedi ne yapacak sana?
Hepsini yerden topladım.
Fare değil o. Gerizekalı kedi. Allah. Adam öldü amına.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebelik amı.
Harbi ben çıkartmıyorum bak. Lan yeter.
Günaydın.
Dayı normal misin? Arkadaşlar bir dahaki videoda ne çekeyim siz karar verin. Ya yorumlara hiçbir şey yazmıyorsunuz ki. dokuz abone var. Bir kişi bile yazmıyor.
La polis geliyor.
Keşke bir kişi daha abone olsa da on abone olsa.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok mi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara falan. Uçuyor yıldızların yıktı zelbaya. Harmanı, baba nerede çarşafı? Gördüğüm bu paket.
Oha, bir arabaya kaç kişi biniyor? Bunlar harbi böyle ses çıkartıyor, ben biliyorum.
Ne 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 ne.
Anne, sana kız buldum.
He. Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ama kız vejeteryan.
Evlen, zamanında evlen dedim, evlenmedim, böyle deterjanlı meterjanlı şeylere kaldın işte.
Deterjanlı ve o de abla sen onu anlayamazsın şimdi. Sen onun mantığını anlayamazsın. Kadının sosyal hayatı yok ki, köylü kadın ne anlayacak? Allah'ım ya.
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu.
<laughs> Lan dayı namaz kılıyor dayı. Namaz kılırken hareket edilmez. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin diyorum. Hiç oralı da olmuyorsunuz. Abonesiniz. Allah kaç kişi abone ama dediğim gibi hiç videoya like de atmıyorsunuz. Ya bir kişi daha abone olsa var ya şu an on aboneyiz. Ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar.